Abi Ege'ye mi aldık şimdi? Evet. O bu gidişte. Tesla ne zaman demiştiniz? on dört Nisan mı? Bak çok güzel demiş. Sen Togg'u değil, Togg seni kaybetti demiş. Ağzına sağlık.
Güzel bir bakış açısı.
Bu arada gerçekten doğru.
Değerli bir sürücü kaybettiler.
Ben ben bütün arabalara sahip olabilirim. Ama Togg bana sahip olamaz artık.
You want style? You found her.
Bir araba alma zamanı geldi de işte. Beğenemedik ya bir türlü.
Name's Samira. Try not to
Bir tane beğendik, o da çıkmadı. Allah kahretsin. Samira counter'ı ne? C C. Stun falan. Level bir girebiliriz belki ya. Exhaust'ları yok. Ama Q başlayacağım. Rell yerine Galio daha iyi olmaz mı? Olabilirdi evet. Ama Rell de okey, problem yok.
Want to mess with me?
Şuna girsen ya.
Like Tereshnia again.
İyi oynadık burayı. Clean. Fark ettiniz mi? Clean flash, clean exhaust. Rell de iyi oynadı. Bir de dive'ladık burayı ya.
I'm bored. Fight me!
Ne yaptın? Allah kahretsin sizi ya. Jarvan ne yaptın lan?
Refugee. That label is where I draw my
Algos diyen var. Olabilir. Rumble flash'ın var. Geliyoruz. Oynanabilir mi ya?
I'm the rose that survived the desert.
Aa! Close, close, close. Buna da.
Live fast, die young.
Rell ne yapıyorsun lan?
Kalista niye öldü lan? Geliyorum bak.
Away. Those names mean little to me. I I can't stop fighting.
Mekaniklerinden belliydi ama yaşlandı. Mekaniklerim kötü değil ya. Kötü mü?
Abi nasıl bir oyun bu ya? Burayı dive'lamak istiyorum ya.
Shot or lose the gun.
Alistar piki çok iyi olmuş bu arada size karşı.
Evet. Ama dive'ladık yine de. Dive'layalım. Go bro. Zac nerede? Allah.
My foe
Jarvan'ı mı bekleseydik ya Rel?
He, ya iki ve iki zor ya. Alistar oynatmak ki.
Evet. Ya ben Jarvan'ı beklemek istedim de birden girince. Round beş hadi. Kalista altı olmadan savaşmak lazım ya.
Hmm, you look promising.
Güzel baitledik.
Hope I get some blood on these boots. The color's a bit dull.
Allah, ne yapıyorsun? Lan. What am I watching?
Danger runs from me.
Benim ilk Jarvan oyunları gibi.
Öleceğiz mi?
Maybe I'll get a tattoo to celebrate your
Aha. Oğlum Alistar sayesinde oyunu kazandık lan. Gördün mü Alistar'ın yaptığını?
Gördüm. Bayağı iyi oynadı orayı.
<laughs> Eline sağlık Alistar.
Eline sağlık.
B T ne diyorsun? Mantıklı mı ya? Allah, öldük mü lan? Çok güzel. Kuleyi almayalım ya. Ölsün milyonlar.
Allah.
Psikolog hocam gelmiş.
Neyse Alistar'a öldük bu arada. Word. Alistar aldı shutdown'ı.
Word word. Hocam gelmiş. Hocam hoş geldiniz. Hocam bir Discord'a gelin ya. Yok mu Discord? Sıkıntılarım var.
Vay. Algos'un en iyi hali ama ya, tedavi gerekiyor mu hala?
Yok ben süperim şu an.
<laughs>
Ama, ama biliyorsun süperim şu an. Hocam Discord var mı ya? Gelebiliyor musunuz? İşiniz gücünüz yoksa.
MadLife Onur psikolog öyle bir combo oluyor muydu ya?
Oluyordu. Evet evet evet.
Abi o feci bir komboymuş.
Toplayacağız ya tayfayı.
Allah siz o
Ee, hocam hoş geldiniz.
Selamlar.
Allah.
Hoş bulduk. Selamlar.
Selam.
Aleykümselam. Bayağıdır bayağıdır yok ses güzel.
Ses
Geliyor mu sesimiz?
Geliyor geliyor.
Vay.
Bayağıdır görüşmüyoruz hocam. Özledik.
Evet ya, öyle araya çok şeyler karıştı.
Sıkıntı yok.
<laughs>
Ee, bir problem yok ya. <chuckles> Yani şimdilik idare ediyoruz bakalım.
Süper. Süper.
E, ev falan değiştirdim de ben.
Ev mi değiştirdin? Ee, nerede?
Aynen.
Taşındın mı?
He, taşındım. Ankara'dayım da yine.
Nereye taşındın? E, en son
Abidinpaşa'ya.
Ha sen Konya diyordun.
Konya'daydın. Ankara'ya mı?
Konya ne alaka harbi Algos?
Konya yo, Algos tamamen uydurmuş gibi.
Uydurdu değil mi onu?
Aa!
Sen ama ps-
Hocam se- tamam e,
Konya ne alaka?
harbi.
açıklayayım. Burada başka bir doktor daha vardı.
<chuckles> He, olabilir.
O do tamam onunla karıştırdım ben.
<chuckles>
E tamam. Bu iyi bir açıklama olmadı yine de.
Frekanslar tamam bana bir seans lazım. Seans lazım o
<chuckles>
Öz...
zaman bana hocam.
Okey, ben
<laughs> Seans.
Ee,
doktor değilim onu da şimdi.
Hemen bir patlatalım bir seans.
<chuckles> Algos'cum unutkanlık da başlamış herhalde yavaştan.
Oh.
ya ben de gerçekten bunu ciddi söylüyorum bayağı e, başladı.
Başladı mı hep mi vardı sanki?
Ne yaptın hocam? Yok hep yoktu. Önceden az vardı. Şimdi bayağı olmaya başladı.
Yemek yemiyorsun çünkü.
Ondan mı acaba?
Olabilir. Et yemiyorsun. Et yiyor musun?
Hocam sizin e, profesyonel yiyorum evet. Profesyonel yorumlarınız neler?
C S var mı abi?
Ay Osman. C S yok. C S bu- bize gelmez.
Nasıl bir sıkıntı?
Anıl'a tok çıkmadı.
Ah be.
Ee, Anıl'a
Ya niye hatırlattın?
Aa,
çıkmadı. Bak gördü hocam görüyorsunuz.
Of.
Anlık tepkiyi görüyorsunuz şu an canlı.
o <chuckles>
Fena depresyona girdi hocam.
Allah.
Acil bir şey lazım.
Yardım edin.
Ben ısmarlarım ya Anıl'a tok. Sıkıntı yok. Buluruz. Bir tok çözeriz Anıl'a.
Vallahi varsa alırım.
Çekilişte mi veriyorlar onu?
Var. Çekilişte veriyorlar ya yoksa.
Çekiliş yapıldı.
Yapıldı.
Yapıldı, çıkmadı.
Vay.
Vay be. Şey dedikleri fiyattan mı olacak peki?
Bak.
dokuz yüz küsür.
Yes. Ya ben bin iki yüz elliye başvurdum. Daha böyle menzili falan yüksek ama çıkmadı.
Kaymış iyiymiş. Değerlenecek gibi duruyor.
Beş mi aldık?
Eğer şey yaptıkları gibi çıkarsa bayağı.
Ya zaten değerlenecek de ben kendim sürmek için istiyordum. Hani öyle yatırım şey için falan değil de.
Aha.
Hocam size bir soru var. Ne doktorusun hacı diye.
E, doktor değilim abi ben. Ben klinik psikoloğum.
Ya bizim gözümüzde doktorsunuz bu arada.
Ya estağfurullah, şimdi doktorlara ayıp olmasın.
Doktor. Chat'e dok ama
E, doktorlara şey olmasın yani.
Yok ya, bence onlar da anlayışla karşılar. Burada ayrım yok. Doktorsunuz bence.
Ya şöyle <laughs> Agos <laughs> yalnız e, sinirli arkadaşlar çıkabilir. Bak çok <laughs> ders evet.
Öyle mi? Ha, sinirleniyorlar mı?
Yani şöyle sonuçta aslında farklı meslekler. Yani okunulan lisans falan bayağı farklı olduğu için hani yakın bile değil aslında. Tıp eğitimi yani onlarınki direkt. O yüzden sinirlenebilirler. <laughs> Hayır doktorsun diyor.
Tamam.
<laughs> Ya benim için sıkıntı değil. Ben kendime hiçbir zaman şey demiyorum doktor vesaire de hani e, yine de belli olmaz yani, doktorlar kızıyor bazen.
I slay.
Cahil algos.
Tamam o zaman. Tamam. Eee, seans alacağız zaten. Üzerime gelmeyin.
<laughs>
E-sporculukta yaş kısıtlaması var mı mesela? İyi oyuncu yirmi yedi yaşından sonra da olabilir mi?
yirmi yedi çok spesifik olmuş ama evet.
Olabilir. Olabilir.
Faker kaç yaşında?
Ama yirmi beş falan galiba.
Kim? Faker mı?
Aa, ben sanki Faker'ı on beş yıldır tanıyorum ya.
İşte o da benim tayfadan ya. O da aynen.
<laughs>
Faker dört beş sene daha oynar ya.
Onu da bir dayladık mı ya? Aa, Zhonya aldı herif.
Hocam bir yorum geldi.
Psikoloji bilim değildir by the way.
Psikolo evet.
Çok da şey etmemek lazım.
Katılıyor musunuz buna?
Ben katılıyorum.
E, psödo bilim diyebiliriz ya. Böyle yarı bilim gibi hani.
Tam bilim değil mi yani?
Psikolojide
Ya, sos ya sosyal bilim diye geçiyor zaten hani çok böyle şey değil. E, ne denir ona? E, pozitif bilim gibi değil de yani bence de ben katılıyorum şahsen. <laughs> Tam değil ama hani böyle yarı bilim gibi.